Çok zor arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Çince adlı bir oyun oynayacağız. Adını bilmiyorum. Evet, oynamaya başlıyorum. Karakter seç diyor bana. Hangisini, şunu seçeceğim.
Hepsi başarmış.
Lee diye biriyle oynuyoruz ilk. Tamam, Lee, Lee'yi yenelim, videoyu keseceğim.
Gol. Ve arkadaşlar burada ilk bakış videomuzu kesiyoruz. Çoğu şeyi öğrettim şimdiden size. Maçlarda B'ye basarak şey yapıyorsunuz. Adamdan alıyorsunuz. B'ye basarak pas veriyorsunuz. A'ya basarak şut çekiyorsunuz. Ve kaleci tuttu. Şimdi de size göstereceğimi iyi izleyin. Orta açmayı göstereceğim size arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Umut bugün Dream League çekiyor. Onun yanında da ben çekiyorum.
Ve gösteriyorum.
O yüzden ses geliyor.
Orta açtım arkadaşlar. Ve bir şut.
Evet arkadaşlar, Lee'yi yendik.
Ve bir tuttular. Ve e, kanalıma abone olun.
Tamam. Videoyu keseceğim.
E, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Tamam. Hadi. Aa, bir dakika. Kimle oynuyoruz? Tamam. Acaba bu oyunu bitirebilir miyim? Az karakter var. Bundan sonra iki tane daha var. Hadi yenelim bunu. Oha.
Tek attı lan sana.
Ne te- Aynen bence de. Dur lan. Evet arkadaşlar, Umut gene yaramazlık yaptı. Sonra da bana dedi ki motherfuck. Ben de ona dedim ki fuck you. Oha. Go X-Ray'den kaçtı.
Kim ilk sırada?
Adam. Yendi lan.
Kim yendi? Yarrağıma sokayım şimdi ben ya.
Sus be, küfür etme.
Game over.
Evet abi, şimdi oynayacağız. Umut senin
<laughs> Oğlum arkadaşlar görmüyor ki, niye vuruyor? Benim video bitmiş.
karakterimiz kim olsun acaba?
Şimdi kanka yeni video yükleyeceğim. Yeni
Yüklüyorum ben zaten. Evet arkadaşlar, sesimi incelttim. Aa, sizi yok kısalı. Neyse hadi, bu kadar çocukluk yeter. Şak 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 altılı. Bu ne ya? Neden bunun gücü yok? Bir şey fırlatmıyor bu.
ben arkadaşlar için yeni korku oyunu oynayalım mı?
Gel Slender.
Kanka ama benden ıı, oynayalım çünkü bende hiç korku oyunu yok.
Oğlum bana da yükleyeceğiz ama bak sonra, tamam mı?
Kanka sende ne kadar çok korku oyunu oynadık.
Emin misin?
Ama bende hiç korku oyunu oynamadık. Emin misin?
Senden sonra çekince bana da yükleyeceğiz.
Evet. Hadi.
Gel. Evet abi, bir bölümün sonuna geldik. Bu oyuna böyle ilginç bir Atari'ydi. Atari'ydi, bana eski zamanları hatırlattı. Evet, bir bölümün sonuna geldik. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Olmayın. Aşağıdan like atın. Bye.